Dairenin alanı pi r karedir. Yarıçapı iki x eksi üç santimetre olan dairenin santimetre cinsinden bir yüzünün alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Pi'yi de üç almamız istenmiş. Şimdi buradaki alan sorulduğu için biz de buradaki formülü kullanmamız gerekecek. Yani pi r kare formülüyle hesaplama yapacağız. Pi'yi zaten üç alınız dediği için pi yerine üç yazabiliriz. Buradaki r kareyi de yazmaya çalışalım. R yarıçap demekti. Yani iki x eksi üçün karesini almamız gerekecek. Burada iki x eksi üçün karesini de alırsak. Şimdi öncelikle kareyi alarak başlayalım. Birincinin karesi diyoruz. Yani iki x'in karesi dört x kare ve birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olacak. Eksi iki çarpı iki x çarpı üç olarak yazdık. Artı ikincinin karesi, yani üçün karesi de dokuz olacaktır. Ve burada çarpı üç demeyi de unutmayalım. Şimdi burayı daha düzgün hale getirirsek dört x kare eksi buradaki katsayıları çarptığımızda iki ile ikiyi çarptık dört, dört ile üçü çarptık on iki olacaktır. Yani eksi on iki x artı dokuz olacaktır. Çarpı üç dersek eğer üçü de dağıttığım zaman parantezin içerisine dağıtalım. üç ile dördü çarptık on iki x kare eksi üç ile eksi on iki x'i çarptık eksi otuz altı x ve artı dokuzda üçü çarptığımızda da yirmi yedi olarak bulmuş olacağız. Şıklara baktığımızda on iki x kare eksi otuz altı x artı yirmi yedi C seçeneğinde görünüyor. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.